Chiptuning 06'ya hoş geldiniz. Şu anda 2009 model Fiat Fiorino 1.3 Multijet aracımıza uygulama yapacağız. Şu anda hemen bölgemizi gösterelim, uygulamamıza başlayalım. Rail borusundaki şurada gördüğünüz
Bu taraftan çekebilirsen. Bu soketin şu anahtar fişini çekerek soketimizi sökeceğiz. Sonra buraya ara kablomuz girecek. Evet, söktüğümüz kabloyu rail borusundan elimizdeki T ucu olan kablomuzun dişisine burasını monte ediyoruz. Diğer kablomuzun diğer ucunu da söktüğümüz orijinal yerine monte ederek şu anda bağlantımız tamam. Şimdi bağlantımızın doğru olduğunu kontrol etmek için arkadaşımızdan rica ediyoruz. Kontağı açalım. Gördüğünüz üzere yeşil ışık yandı. Bağlantımız sağlam. Arabayı çalıştırabilir miyiz? Şu anda arabamız fabrika ayarlarında bu aparat sayesinde bağlantısıyla fabrika ayarlarında çalışıyor. Şimdi arabamızı kapatıyoruz. İnelim ve arabayı kilitleyelim. Kilitleyelim arabayı. Şimdi kilitleme sistemine girdikten sonra yaklaşık bir 30 saniye içerisinde sistemden elektrik çekilecek. Ve şu anda hazır. Chiptuning 06 cihazımızı montajını gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde vidalayarak cihazımız kullanımıza hazır. Arabada müsait, uygun gördüğümüz bir bölgeye elimizdeki gelen kablo bağlarıyla cihazımızı sabitleyeceğiz.
Kardeşim. Sizin reklamınızı da alalım abicim şöyle.